TV8'de MasterChef heyecanı devam ediyor. Her hafta eski yarışmacıların da konuk olarak katıldığı yarışma programında finale artık çok az bir zaman kaldı. Yakında son 5'e kalacak isimler belli olacak ve yarışmacıların hepsi ceketi giyebilmek adına varlarını yoklarını ortaya koyuyor. Kalan yarışmacıların hepsi birbirinden güçlü ve iddialı olunca elenecek olan ismi tahmin edebilmek pek mümkün olmuyor. Ancak önümüzdeki haftanın dış çekimi sosyal medyaya sızdırıldı ve elenen isim bari bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Sosyal medyaya sızdırılan bu görüntülerde mavi takım net bir şekilde görülüyor. Görüntülere baktığımızda mavi takımın Metin, Kıvanç ve Tolga'dan oluştuğu net bir şekilde görülüyor. Yani Tolga Şener, Kıvanç Karadeniz ve Metin Yavuz'un MasterChef macerası devam ediyor. Peki yarışmaya veda edecek olan isim kim? Sosyal medyaya düşen görüntülerde kırmızı takım tam olarak görünmüyor. Ancak Ayaz Geçer'in tezgah başında olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda elenen isim ya Yağız Özçelik ya Görkem ya da Burak Kaya olacak. Bazı sosyal medya kullanıcıları Burak Kaya'nın arka taraftan oyunu takip ettiğini ve ayrıca videoda Görkem'in sesinin geldiğini iddia ediyor. Bakalım bu hafta yarışmaya Burak Kaya mı, Yağız mı yoksa Görkem mi veda edecek?